Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bomba gibi bir tarifle yine karşınızdayım. Bugün sizlerle zeytin salatası yapacağız. Çok vaktinizi almadan bu harika tarifin yapımına geçelim. Malzemelerimiz 2 orta boy domates, zeytin ama salamura olmaması gerekiyor. Kırma zeytin olması gerekiyor. Maydanoz yarım demet, limon, yeşil soğan, biber, sapları alınmış nane yaprakları ve nar eşkisi. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimi hazırladım. Güzelce doğradım. Şimdi salatamın yapımına geçmeye başlayabiliriz. Zeytinlerimizin çekirdeklerini çıkartalım. Ben yaklaşık yarım kilo zeytin kullandım. Siz istediğiniz ölçüde kullanabilirsiniz. Zeytinlerimin hepsini çıkardım ve bir kaba alıyorum. Ve üzerine 2 orta boy küçük küçük doğranmış domateslerimi ekliyorum. Ve doğradığım 2 sivri biberi ekliyorum. Ve üzerine saplarını ayırdığım nane yapraklarını ekliyorum. Üzerine maydanozumu ve yeşil soğanımı ekliyorum. Üzerine de bir limon suyu ekleyeceğim. Limon suyumu ekledikten sonra bir çay bardağı zeytinyağımı ekliyorum. Arkadaşlar özellikle zeytinyağını kullandım. Çok güzel bir tat veriyor. Ve üzerine bir çay bardağının 1/3'ü kadar nar eşkisi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, 1 yemek kaşığı sumak ve 1 yemek kaşığı toz biber. Ekledikten sonra spatula yardımıyla karıştıralım. Arkadaşlar ben ayırdığım zeytinyağını da ekledim çünkü salatam biraz çok ve yağının da çok olması gerekiyor. Ve 1 yemek kaşığı tuzumu da ekliyorum. Toplamda 1 çay bardağı zeytinyağı kullandım. Arkadaşlar bugünlük videomun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız videolarımı beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.